Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Ceyha sen özeline baktın mı hiç Discord özeline? Şu bow'u alacağım ya. Şuradan gireyim hangi bow'u kalırsa. Elendin. Ben hala şaka yapıyoruz sanıyordum. Oğlum yok lan, hakikaten kazandın. Oğlum benim kanaldan bir şey kazanınca insanlar niye inanmıyor? Aa Kind geldi tamam. Bow'u da aldık. Net şeyiz, Kayle'ız abi. Mage Brand. Evet. Yok mu lan bir Mage Brand daha? Dragonsoul olsan alırdım. Almayacağım seni. Seni almayacağım. Ya. Modlar kazandığı zaman şey demez mi modlar? Hayır abi ben istemiyorum, çekilişe ver der yani. Kanka yani sen de az cenabet değil misin? Modlar ama açma. Unmod yaptım şu an Özcan'ı. Ama Özcan'ı unmod yaparsam da çekilişlerde bir şeyler kazanır. Oh wait. Bu ne abi? Bir şey soracağım. Yine güldür güldür şov. Eskiden item mı varmış? Bu ne? Ne lan bu? Target. Use this on a champion, swap a movable target dummy nearby. Anlamadım. Bir şampiyon üzerine koyduğunda onu hareket olabilecek bir dummy oluyormuş yanında. Azir'in askeri gibi bir şey oluyormuş galiba yanında adamın. Nasıl kimde? Burada götümüzü sıkmışlar. Bana target dummy diyor. Al, al dummy. Yasuo'yu alalım ya. Bu ne? Adam Rakan 2 geldi. Rakan 2 Brand geldi. İki çarını öldürdüm ama adamın. Peki bana 3 paralık bir seçilmiş vermen yok mu yakışıklı çocuk? Yokmuş. Sifon açabiliriz ama sifon aslında ya. Ben bu çarı satınca bu gidecek mi peki? <laughs> O gerçek RP'ymiş.
Jax Divine, evet. Evet, Jax Divine istiyoruz. Ben taşırım yine bu Jax'la. Ver bir tane de Irelia ver. Ha. <laughs> Dur böyle olmuyormuş lan. E tamam, okey, devam edelim böyle. Kayle gidilir ya. Bir Kayle geri döndü diye bir şey yapmamız yok mu? Var var. Kayle geri döndü diye.
Let me at 'em.
Bu da güzel zeki olur bundan. Peki Dummy'yi arkaya koysam Assassin ona atlasa ilk. Assassin yoksa çöp oluruz. Darius'tan kere olmaz. Harbiden Assassin mi kaldı oğlum oyunda? Seçilmiş Jarvan bulmuş bu da. Ve Sivri bir tık kuvvetli, korkutucu bu da. Alır mıyız ki burayı? Bakalım, aldık aldık. Hop bunu satalım.
Imagine if I had a real weapon.
Hoş geldin Divine. Bak adam 6'ya basmış bu adam. Mantıklı, Winston'ı vermemek için 6'ya basmış. Ben bu adamı alamazdım.
The dance begins.
Hadi Yasuo ikiledik ya.
Story is not yet finished.
Niye arıyorum bilmiyorum da bir tanecik şey istedim. Bir tanecik Divine istedim, vermediler. Vermediler. Zalımın kızı. Eyvallah, teşekkür ederim elektrik. Bir adet Divine ya. Neyse ortadan lose alalım da Kayle döner, Kayle alırız. Kayle'in şimdi QSS'i eksik. Şu adamı da yalnız içinden geçtik. Aha, Vladimir'i büyücü yapmış. Haksızsın. Boş.
Imagine if I had a real weapon.
Doğru diyorsun ama yenge haklı. Ya abi inanılmaz ya. Chat gerçekten bu kadar kolay mı sattınız beni ya? Bov'u alalım. Bunu satalım, bekleyelim. Direkt baskıcı yönetimi susturuyorum. Ya ne oldu şimdi?
Seems hungry today.
Bu arada ben kazanıyorum şaka maka ya. Yo bayağı şampiyon değişti. Sadece bana gelmiyor. Şeyler yazıyordu yani. Güzel. Bitti oyun. Oha şu an bitti ki. Tamam bana bir tane Kayle versin bitsin oyun ya. Uzatmasın. 8'e gidelim. Hadi gidelim. Kalk gidelim. Bize gidelim. Eve gidelim. Bir arayalım mı? Çok ufak arayacağım. Tamam Kalista'ya mı versek acaba yavaştan? Aa Wukong kaçırdım. Hayır. Wukong arıyordum zaten. Tamam şuna Guinsoo QSS'ini verelim. Newt mu? Hani nerede? Kılıç var değil mi? Bunu bekleyelim mi? Belt alıp şey yapmak istiyorum ben. Guinsoo falan yaparız buraya. 8 olalım ya. 8'e gidelim. Tray'ı koysak 4 duelist. Bunu satalım.
Aa, bu adam da aynısına gidiyor lan. Executioner mı bu? İyi splitmiş. Train özellikleri ne biliyor musun? Ne yok ki Jakobom? Bak bak bak. Warlord Slayer Duelist. Buna o kılıcı verdim güne lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Nınınt, nınınt. Bir şey diyeyim mi? Şunu koysam daha iyi iş yapar. Adam Ornn'u bulup koymuş abi çocuğu. Belt lazım. Hem Zeke için güzel olur hem Red için güzel olur. <clears throat> Ama galiba Red için alacağım ben onu. Ya da onunla GA yapsam. Gözyaşı ne yapabilir? Yok ya, her türlü belt ya. Belt giderse yalnız kritik alır, hoş yaparım. Tamam, belt ya, belt belt. Zeke yapmayacağım. Ay, evet, Zeke yapmayacağım. Red yapacağım. O bu konkursu kaçırmayacaktım. O birinci hatamız da. Acaba 5 Divine'dan 4 Divine'ı... Aa, Kalista ekledim. Aa, iyi, Kalista ikili. Dur. Tamam, şimdi bakma abi. Şunu bir red yapalım. Bunu buna verelim. Bu arada çok kötü bir yerde duruyor. Acaba birazcık bak az önceki adamın yaptığı gibi mi yapsak? Önde bunu koyalım. Tamam, tüm damage'i bu alsın. Bunlar arkadan gelsin. Bakalım, kimse vurmadı dummy. Evet, bir boka yaramadı abi. Evet. Garip grup olaylar. Yeni hero var mı? Var var. Bu bir boka yaramadı. Onu ne yapacağız peki? Herkes geriden başlasın abi. İlk buna vursunlar. Ama o zaman da bunlar gidip bölünce ne yapacağız? Tamam, bu buradaki damage'i alsın o zaman. Bunlar sola yapışsınlar. Nasıl fikir? Bence iyi fikir. Bir tarafı sağa şey yapacağım. Sola direkt bunu koyacağım. Bak mesela, ha bak bu sefer oldu en azından.
O ne? Neeko. Oy, bu neymiş lan? Aa, öldü lan adam. Bak teoride çok iyiydi bu arada. Ne yapar hani? Ama yapamadı. Jax'ı üçleyeceğiz. Kayle'i ikileyeceğiz. Bitireceğiz oyunu. Ne o? Belt. Boş. Başka? Kılıç var değil mi gerçi? Boş. Boş. Konuşamadım. Beni boş verin abi. Siz kendinizi kurtarın şu an. Ornn geldi. Kayle geldi. Harika. Şimdilik harika olabilir. Kayle'i ikilemem lazım ama. Try Olaf falan işime yaramayacak şeyler bunlar. Xayah işime yarar.
Okay, so we're doing this.
Koy. Şunu koy. Tamam. O zaman bunu ne yapalım? Buna verelim. Ornn'u koyamamam sıkıntı oldu. Ornn'u koyamıyorum yere ya bu arada. Tamam, buna Zeke vereceğiz. Şunu alalım.
Okay, so we're doing.
Ornn'u satalım. Şunu satalım. <clears throat> 2 level Kayle perfect, pardon, 1 level Kayle perfect item'ını her zaman kazanır arkadaşlar. Bunu sattık. Bunu koyduk. Aslında Ornn'u koyabilirmişiz lan. Çok önemli miydi Mystic Spirit açmak? Önemliydi tabii ki de. Irelia. Zilean ikilersem Zilean oynarım. Bu Kayle'ı ikilemem lazım bu arada.
The shadows.
Yuumi ikiledik ama. Hadi oğlum bir Kayle. Kayle geldi. Çok güzel. Tamam, şimdi şuna bir Zeke verelim. Şuna da statik verelim. Nasus skillini anlatır mısın? 5 saniye boyunca adama damage atıyor. Damage atarken de hem slow hem attack speedini hem movement speedini yavaşlatıyor. Yani slowluyor. İkisini de kırıyor. Oh, Kayle'a bak. Oh, rahatlatıcı videolar, Kayle geri döndü ya.
Let's make this fun.
Arkadaşlar Samira çok kırık. Kimse bulmamalı bunu. Ben Zerot'a varım ya. Bu korkuluk arkadaşlar herkeste var şu an. Bak burada şey gibi düşünün. Hani Neeko <coughs> ölüyordum. Kusuyordum lan. Ha ne diyordum? Neeko evreni falan filan oluyordu ya.
Onun gibi düşünün, tamam mı? Dummy evreni. Şu an mesela. Şöyle evrenler olabiliyor. Mesela üzerindeki bir tane size şey veriyor. Dalga veriyor. Mesela o dalgalardan birisi şu işe yarıyor. Bir arayalım da kindikileri. Çarı satmadan da üzerindeki itemları alabiliyorsun, tamam mı? Jax vardı, item'ı kötüydü. Zerot lazım. Tamam, mesela bir tanesi bu. Şunu satalım. Bir daha arayalım. Bir tanesi mesela atıyorum. Bastın diyelim. Karakterin şeyleri ne? Divine Executioner değil mi? Şu arama yerindeki hepsi Divine Executioner char'lar oluyor. Yani ya Divine geliyor ya Executioner geliyor. Oh, rahatlatıcı videolar. Beklerim, 9 çıkarız. Kayle'a bastın diyelim. Divine de veriyor ya. 5 tane Wukong da verebilir ama. 5 tane Lee Sin de verebilir. 5 Kayle da verebilir mesela. Ya da hiç vermez. Aha, Sivir 3 var lan. Sivir 3 mü Kayle 2 mi? Sivir 3 dövdü. Oo. Bu ne? Kime vereceğiz bunlara? Kinde verebilirim ha. Divine RFC Ebedi. Dummy neye göre level alıyor? Şeye göre alıyor büyük ihtimalle. İşte kaçıncı turdayız falan tarzı muhabbetine de. Yone'ler yok ediyor. Yone çok kuvvetli lan hala. Bakayım. Değilmiş, pardon, özür dilerim. Yone'ye kuvvetli mi dediydim ben az önce? Şuna bak, bir level Samira'yı görüyor musun? 4600'ü vurdu geçti direkt. Level basarız ya. Herkese var işte. Bu oyun başında orblar veriliyor. Mesela bu orb dummy verdi mesela. Bildiğin Azir'in askeri düşün. Bu sefer yok ettik ama. Oo oğlum, ben bu adamı alamıyorum. Yok ya, bu adam alınmıyor. Bu adamın ölmesi lazım. Ya da benim şey lazım bana. Alamıyoruz, bu siviri alamıyorum. 56, 65, 59, 19 yer mi? Ya aman saldırsın ya.
Bir de arattık. Yok, gelmedi. Yine bu geldi. Bakalım belki şimdi alabiliriz ya. Aldık. Samira'nın top DPS olması. 5500'de. Samira falan varsa alalım. Lee Sin. Bu ne? Dragonsoul. Lee Sin de güzel olur ya. Adam ne aldı? Onu mu aldı? Biz de ne alacağız? Lee Sin mi alacağız abi? 2 level Lee Sin burayı açabilir. Şunun yerine ne istiyorum biliyor musunuz? Bir tane Sharpshooter. Aa, Samira geldi.
Let's make this fun.
Samira olsa bu arada oynardım. Bir şey yapmayacağım. Yenen taktik değiştirilmez. Yone al, üçleyecek mi? Adam bir tane Yone'si var la. İki Samira koymadım. Niye biliyor musun? Çünkü %66 can şeyine tek atması bence OP. Aldık bence burayı. Kolaydı. Güzel oyundu abi. Kayle geri döndü. Kayle vura vura geri döndü. Aslında Samira geri döndü bir tık ama. Rahatlatan Kayle videolarımıza hoş geldiniz.